Herkese merhaba. Mersin Mezitli Akdeniz Mahallesi'ndeyiz. Lavinia Astoria sitesindeyiz. Burası denize 1.2 kilometre mesafede. Otobandan çıktığınız zaman da 5 dakika sonra ulaşabileceğiniz bir yer. Deniz manzaralı bir daire, 1+1 neti 40 metrekare, 2 balkonlu bir daire, 5 ay sonra teslim. Nisan ayı sonuna kadar geçerli olan 2 milyon 600 bin TL fiyatla kampanyalı halde isterseniz burayı da vadeli satın alabilirsiniz. Yaz kış burada oturabilirsiniz. 5 ay sonra ister kiraya verin, ister kendiniz oturun. Ben balkon kısmından başladım. Burası büyük balkon. İki balkonumuz var. Klima motorlarının ikisi de diğer balkonda. Burayı cam balkonla kapatabilirsiniz. Deniz manzarası eşliğinde de kahvaltınızı yapar, akşamları çayınızı yudumlayabilirsiniz. Balkon geniş, rahatlıkla burada 4 kişi oturabilir. İçeri doğru girelim. Salonu unutmayalım. Salon, mutfak iç içe 1+1 daire. L şeklinde bir mutfağımız var. Burası zaten sınırlar belirmiş durumda. Seramik olan kısımdan. Doğalgaz hattı burada var arkadaşlar. Dairenin içerisine kadar çekilmiş durumda. Petek ve kombiyi bağlayınca aktif olarak burada doğalgaz kullanabilirsiniz. LED yerlerimiz hazır. İsterseniz avize takarsınız, isterseniz LED ışık kullanabilirsiniz. Salonu şu açıdan da gösterelim. Zaten böyle kocaman bir kapı olması bize hep avantaj sağlıyor. İki tarafa da açılır. TV ünitesinin geleceği yer burası. Dilerseniz buraya kocaman böyle bir L takımı koyabilirsiniz. Hatta abartıp isterseniz şuraya da bir çekyat ya da oturma için bir şeyler koyabilirsiniz. Ya da burayı adayla kapatıp yine kullanabilirsiniz. Yani boş daireyi şekillendirmek sizin zevkinize kalmış bir durum. 1+1 neti 40 metrekare. Şuradan gelelim. Normalde dairenin giriş kısmı burada. Kapımız burada olacak. Şimdilik biz buraya koymuşlar. Siz alınca kapıyı da yerine koyarız Allah'ın izniyle. 5 ay sonra teslim. Girer girmez sağda iki kapaklı aynalı vestiyerimiz mevcut. Yine şu alanda boş alan bırakılmış arkadaşlar. İsterseniz siz buraya kadar bu vestiyeri uzatabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şöyle alanda gayet ferah ve rahat. Sağ tarafta zaten bir banyo, bir WC var. Duşakabin kapının arkasında 1+1 daire, banyo, WC de bu kadar. Yatak odasına geçiyorum. Kapanışı da zaten orada yapacağım. Yatak odasındayız. Yatak odasında da yatak böyle gelir arkadaşlar. Karşıya da bir gardırop yaptırabilirsiniz. 3 kapaklı örnek dairede gördüğünüz gibi. Yatak odası olarak da yeterli mi? Yeterli. Şimdi evin en güzel yanı şu arkadaşlar. 1+1 daire hem yatak odasından hem de salondan, balkonlardan full deniz manzarası. Zaten bu daire diyorum ya 2 milyon 600 bin TL vadeli de verebilirim. Bu fiyat Nisan ayı sonuna kadar geçerli. Evet. Şuradan geldim. Kombinin yeri burası. Çamaşır makinesinin yeri de burası. Şuradan da bir siteden bahsedelim istersen biraz.
Gördüğünüz gibi peyzaj alanı yapılıyor. Son hız devam. Basketbol sahası var. Kamelyalar konulacak. Yerleri hepsinin belli. Çocuk oyun alanı konulacak. Açık otopark için beton dökülmüş durumda. Peyzaj içinde çalışmalar son hız devam ediyor. Bu sitede başka ne var? Sitede bayan erkek ayrı hamam saunamız var. Onun dışında iki balkon, iki odada böyle bir deniz manzarası var. Bu manzara kapanmaz arkadaşlar. Çünkü öndeki yüksek kat için konuşuyorum tabii ki. Öndeki küçük alan arsa, o arsaya da 8 katlı bir bina yapılacaktır. Evet, buranın fiyatı 2 milyon 600 bin TL. Vadeli de satın alabilirsiniz. Nisan ayı sonuna kadar geçerli. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın demeden önce 0532 162 59 23'ten beni arayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.